Merhaba sevgili takipçilerimiz, kankalarımız, sevgili değerli izleyici konuklarımız, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Halinizi hatırınızı soralım. Yorumlarda görüşlerinizi mutlaka mutlaka bekliyoruz. Beğenileriniz bizler için çok çok önemli diyoruz. Sevgili değerli izleyenler, bu yola çıkmamızdaki motivasyonumuzu son derece arttırmakta. O yüzden beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Efendim, evet, bugün sizlerle birlikte ilk iki bölümünü yayınlamış olduğumuz Yer Altından Notlar'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız sevgili değerli izleyici konuklarımız. Evet, başlıyoruz, başlamaktayız efendim. İntikam almayı, kendi çıkarlarını korumayı bilen insanların bunu nasıl yaptıklarını bilir misiniz? İntikam almayı, kendi çıkarlarını korumayı bilen insanların bunu nasıl yaptıklarını bilir misiniz? Ben bilmiyorum. Devam ediyorum. Bu tip insanlar kendilerini intikam hissine öyle kaptırırlar ki bu duygu onların varlıklarında ne var ne yok her şeyi silip götürür. Örtbas eder diyebilir miyiz yani? Neyse, ben bölmeyeyim, devam edeyim. Kudurmuş bir boğa gibi boynuzlarını öne eğerek hedeflerinin üzerine koşarlar. Bu durumda onlara yalnızca önlerine çıkan bir duvar engel olabilir. Sevgili değerli izleyici konuklarımız, bu arada kitap elinizdeyse bizle beraber okuyabilirsiniz. Bizden sonra okuyabilirsiniz. Daha iyi olması adına, sizler adına sevgili değerli izleyenler, bizim bu kitap videolarını yapmamızdaki temel gaye kitap okuma sevgisini aşılamaktır sevgili değerli izleyici konuklar. Umarım başarılı olabiliyoruzdur. Devam ediyoruz. Bölmeyelim. Haramdır kitap çünkü. Evet, şimdi de bölmüş olacağız. Bu tip insanlar kendilerini intikam hissine öyle kaptırırlar ki bu duygu onların varlıklarına ne var ne yok her şeyi silip götürür. İntikam almayı, kendi çıkarlarını korumayı bilen insanların bunu nasıl yaptıklarını bilir misiniz? Bu tip insanlar kendilerini intikam hissine öyle kaptırırlar ki bu duygu onların varlıklarına ne var ne yok her şeyi silip götürür. Kudurmuş bir boğa gibi boynuzlarını öne eğerek hedeflerinin üzerine koşarlar.
Bu durumda onlara yalnızca önlerine çıkan bir duvar engel olabilir. O içlerinden geldiği gibi davrananlar, belli bir işi, gücü olanlar da işte böyle bir duvarla karşılaştıklarında birdenbire dururlar. Böyleleri için duvar. Düşünebilen ve bu yüzden hiçbir şey yapmayan bizler için olduğu gibi geri adım atmak zorunda bırakılanlar için bir bahane değildir. Onların vazgeçişleri son derece samimidir. Duvarın onlar için sakinleştirici, huzur verici, hatta belki de bir ölçüde mistik bir anlamı vardır. Neyse, bu duvar bahsine daha sonra yine döneriz. İşte ben böylesine yapmacıksız bir insanı doğa ananın onu nezaketle oluştururken tam da olmasını istediği şekliyle meydana getirdiği hakiki normal bir insan olarak kabul ediyorum. Ben bu insana aşırı derecede saygı duyuyorum. Böyle bir insan saçma sapanca tavırları onun saçma sapanca olup olmadığı konusunda iddiaya girecek değilim. Ama normal bir insanın mutlaka saçma sapanca olması gerekmediğini kim söyleyebilir? Belki de böyle bir durumun kendine özgü bir güzelliği bile var. Benim bu konuda bazı özel düşüncelerim ve bazı kuşkularım var. Benim bu konuda bazı özel düşüncelerim ve bazı kuşkularım var. Şimdi normal olmayan birini, anormal olan birini, yani doğa ananın oluşturduklarını değil de laboratuvarlarda imbikten geçmiş, üstün anlayışa sahip birini düşünelim. Bunda da bir mistik hava varmış gibi görünüyor ama bundan da emin değilim. Bu kendine has ve nadir bulunan insan bazen kendi karşıtının önünde birdenbire öylesine çözülüverir ki tüm manevi üstünlüğüne karşın samimiyetle kendisini insanlıktan çıkararak Fareleşmiş gibi görmeye başlar. Üstün bir anlama yeteneğine sahip olmasına rağmen olup olacağı bir fareden başka bir şey değildir. Halbuki karşısında bir insan var. İşin en önemli yanı ise kimse ondan böyle bir şey istemeden onun kendisini fare sanması. Buna dikkat kesilmenizi isterim sevgili değerli izleyenler. Şimdi bu farenin nelere taptığına şöyle bir bakalım. Diyelim ki onu üzen, inciten bir olay yaşanmıştır ki duruma, bu duruma yani çok rastlanır. İnceden inceye rastlanır ve fare intikam almak istemektedir. İçinde belki de Il homme de la nature et de la verite'den daha çok kötülük, kin birikir. I found la nature et de la verite'den çok daha büyük kin birikir. Kendisini incitene, kendisine yapılanlara aynı şekilde karşılık vermek için aşağılık bir iste, istek duyar. Bu istek belki doğa ve gerçeklik adamından daha çok kemirir onun içini. Çünkü doğa ve gerçeklik adamı doğuştan saçma sapanca anormal olduğu için yani öc almayı doğrudan doğruya hak sayar. Oysa fare üstün anlayışı sebebiyle bunu kabullenir. Sonunda sıra maksada yani öc alma fiiline gelir. İntikam alma fiiline gelir. Zavallı fare ilk gücenmişliğinin yanına yepyeni sorular, kuşkularla dolu, yepyeni rezillikler, yepyeni gücenmişlikler eklemiş ve olayın çevresinde çözülmesi gereken öylesine yepyeni sorunlar yığmıştır ki ne yapacağı konusunda tam bir kararsızlığa ve şaşkınlığa düşmüştür. Çevresi ister istemez çoğalan şüphelerle, coşkularla, onunla apaçık alay etmeyi iş edinen müdür, yargıç kılığındaki iş bilen insanların tükürüklerinden oluşan pis bir çamurla, uğursuz bir karışımla kuşatılmıştır. Farenin bu durum karşısında yapacağı en iyi şey her şeyden vazgeçip yapmacık, kendisinin de inanmadığı küçümser bir gülümsemeyle deliğine kaçmak olacaktır.
Orada pis, leş kokan, yer altında hakarete, alaya uğramış zavallı fare, öldürücü ve özellikle sonsuz bir nefret beslemeye başlar. Bundan sonra kırk yıl boyunca hiç aksatmaksızın uğradığı aşağılanmayı en küçük ve en utandırıcı ayrıntısına dek anımsayacak, her defasında kendisinden de yüz kızartıcı şeyler katarak bu uydurmalarına alabildiğine üzülecek ve sinirlenecekti. Ayrıca diğer yandan kafasında kurduklarından utanır, kurmacalarından utanır, olanları büyüttükçe büyütür, bunlara eklemeler yapar, bağışlanmayı ise aklından bile geçirmez. Belki de intikam almaya bile kalkışır. Ama bunu miskince, sinsi sinsi, ne öç alma hakkına ne de başarısına inanarak yapar. Bu hareketin intikam, öç almak istediği kimseden yüz kat daha fazla kendisini üzeceğini, ötekinin kılının bile kıpıldamayacağını ta en başından bilir. Ölüm döşeğinde bunları bir kere daha hem de birikmiş faizleriyle hatırlar ve... Benim bahsettiğim o garip haz duygusunun özü işte tam da bu. Soğuk, iğrenç, yarı umutsuzluk, yarı inanç halinde bu kendini bilerek diri diri acıya gömme durumunda içine işleyen tatmin edilmemiş istekler zehrinde tüm, tüm bu kararsızlıklar çırpınmasında asırlık kararlar alma ve bir dakika sonra pişmanlığa boğulma durumlarında yatmaktadır. Bu o kadar ince, bazen o kadar bilincine varılamayan bir şeydir ki birazcık dar görüşlü insanlar veya sadece sağlam sinirlere sahip olanlar bile bundan hiçbir şey anlamazlar. Şimdi siz gülerek belki şu tokat yemeyenler de anlamaz diye ekleyecek ve nazikçe yediğim bir tokat yüzünden böyle uzman gibi konuştuğumu ima edeceksiniz. Bu hususta düşündüğünüz hiçbir şey beni ilgilendirmiyor. Şunu da söyleyeyim, hiç tokat yemedim baylar, merak etmeyin. Hatta hayatta tokat atmak için pek fırsat bulamadığımdan üzülmesi gereken belki de benim. Ama şimdi hepinizi ilgilendiren bu konuyu burada bırakalım. Bundan sonra bu konuda tek bir kelime bile etmeyeceğim. Zevklerin bazı inceliklerini kavramayan, kavrayamayan, sağlam, sinirli insanlar hakkında sakin, sakin, inceden inceye yazmaya devam edeyim. Bu insanlar yeri geldiğinde Öküz gibi böğürerek boğazlarını yırtar dururlar. Gerçi bu çeşit insanlar imkansızlıklarla karşılaşınca hemen siner, sinerler. İmkansızlık onlar için bir taş. Duvar mıdır? Nasıl bir taş? Duvardır. Elbette tabiat yasalarından, tabiat bilgilerinden çıkarılan sonuçların matematiğin taş duvarı misalen. Elbette tabiat yasalarından, tabiat bilgilerinden çıkarılan sonuçların matematiğin taş duvarı misalen. Tekrar ettik. Biri çıkıp da insanların atalarının maymunlar olduğunu söyler ve bunu kanıtlarsa ister istemez kabul etmek zorundasın. Sana bedenindeki bir tek yağ damlasının senin için yüz binlerce insanınkinden daha değerli olması gerektiği, erdemlerin, sorumlulukların, görevlerin, inançların, safsataların, boş inançların hep bu sonuca vardığı, böyle değerlendirildiği kanıtlanırsa karşı çıkmazsın. Olduğu gibi kabul etmek zorundasın. Çünkü tüm bunlarda matematiğin iki kere iki dört eder kesinliği vardır. Biraz itiraz etmeyi deneyin isterseniz. Aman efendim diye sizi hemen uyarırlar. Karşı gelinir mi hiç? Elbette iki kere iki dört eder. Tabiat size sormuyor ki. Onun sizin isteklerinizle, kanunlarını beğenip beğenmemenizle hiç işi olmaz. Olduğu gibi kabullenmek zorundasınız. Onu yani tüm sonuçlarıyla birlikte. Duvar duvardır vesaire vesaire. Aman tanrım, herhangi bir sebeple şu tabiat yasalarından biri, misal verecek olursak iki kere ikinin dört ettiği benim hoşuma gitmiyorsa kime ne? Bana ne tabiat yasalarından, mat- matematikten? Bana ne? Bana ne tabiat yasalarından, matematikten? Kuşkusuz ki duvar duvardır ama böyle bir duvarı yıkmaya gücüm yetmiyorsa boşu boşuna da yırtınacak değilim. Karşımda bir taş duvar var diye de büsbütün boyun eğmeye razı olamam. Sanki bu çeşit taş duvarlar iki kere ikinin dört etmesi gibi bir kesinlikle evreni etkileyecekmiş, buna gücü varmış gibi. Bu saçmalığın en büyüğüdür. Öte yandan tüm taş duvarları, tüm engelleri, tüm imkansızlıkları görüp anlayabilmenin güzel bir şey olduğuna inanıyorum. Bunların hiçbirisini istemiyorsanız yalnız başınıza, yalnız başınıza kalmak, mantığın kesin kurallarına boyun eğerek o ölümsüz taş duvar konularında konusunda böyle olmadığını bile bile kendinizi suçlayacak kadar çirkin sonuçlara ulaşmak, güçsüzlüğünüz yüzünden sessizce diş gıcırdatmak çok hoş bir olaydır, değil mi? Kızacağınız bir kimse ya da bir şey olmadığı ya belki de hiç olmayacağı için eliniz kolunuz bağlı bir biçimde şehvet baygınlıkları geçirirsiniz. Sanki kendinizi baygınlıkta teslim edersiniz. Çünkü artık farkına varmışsınızdır. Çevrenizdekilerin el çabukluğu, hile ve sahtekarlıklarla dolu bir bulamaç olduğunun, aldatmaca ile dolu olan bir, bir dünya oluşturduğunuzu bile bile kime ve ne sebeple gücendiğinizi kestiremeden tüm bu aldatmacalar, karışıklıklar arasında içiniz sızlar da sızlar. Bilmedikleriniz arttıkça sızılarınız da o oranda çoğalır. Sevgili değerli izleyici konuklarımız, evet takipçilerimiz, umarım beğendiğiniz bir bölüm daha ortaya sermişizdir. Ee, Fyodor Dostoyevski demiş olduğumuz gibi ilk bölümde ve ikinci bölümde e, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Nelerden bahsettiğine değindik genel hat itibariyle. Yine aynı şekilde onları dile getirmekten de kendimizi alamıyoruz ama e, vaktinizden almamak adına da dile getirmiyoruz diyelim sevgili değerli izleyici konuklar. E, beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Onlar bizim için çok çok önemli diyoruz. E, gayet güzel bir e, kitap, Allah'ın varlığı ve birliği üzerine durulmuş bir bölüm e, sevgili değerli izleyici konuklar. E, diğer taraftan insanlar hakkında gözlerinizi dört açmanız, düşünün bilincinde yine aynı şekilde ilk bölümde ve ikinci bölümde e, beyan ettiğimiz gibi e, düzenin bozulmasına değinildiğine dile getirilmekte bu üçüncü bölümde sevgili değerli izleyici konuklar. Bakalım dördüncü bölümde, beşinci bölümde neler neler olacak, sizleri neler bekliyor, bizleri neler bekliyor, bizler de sizlerle beraber okumaktayız efendim. Ee, umarım beğenirsiniz diyelim. YeraltındanNotlar üçüncü bölümünü noktalıyoruz. Ee, Fyodor Dostoyevski e, şahane bir kitap ele almış. O halde yes! Yeni videolarda, bölümlerde görüşmek üzere. Hayırlı günler.